Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta CTF oynuyoruz. CTF yani Yıl Savaşları. Lan Yıl Savaşları derken pardon. Yanlış söyledim. Ben Dığıt'a çevirdim bunu. Vay Ahmet Aga Official ulan Dığıt yoluymuş. Gençler, Ahmet Aga'yı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama bilmeyen varsa kanalına abone olursanız sevinirim Ahmet Aga'nın da. Çok sevdiğim bir kanaldır Ahmet Aga. Hemen şöyle çıkalım. Çok uzun sürdü çıkmamız. Ve yapıyorum şuradan yemeğimizi yiyeyim. Ha, tamamdır. Tamam, şuradan bazımı aldım abicim. Hop. Canım dolsun, canım dolsun, canım dolsun. Oldu, tamam. Koşmaya devam. Hop, hemen hemen hemen. Aman abi vuruyorlar, çok kötü. Adam hack. Adam hacker be. Bildiğin hacker adam. Oha lan. Lan odun kalmamış. Lan anca sur çekin. Anca sur çekin diyorum. Anca şu bizim önünü kapatın. Oha lan, diğerlerini çok iyi kurmuşlar. Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum da geçemiyorum. Abi bizimkiler ne koruma yapmış lan. Şuradan gideceğim ben bu sefer. Gençler bir dakika, ben hemen geleceğim. Arkadaşlar döndüm. Ok atıyorlar. Bizim takım mı atıyor acaba oku? Hop, tamam. Şöyle şöyle. Çıkamadım. <laughs> Tamam şöyle. Abi ne değişik yollar yapıyorlar. Yemek yiyeyim de adam saldırırsa falan canım. Heyecanlı bilsin. Şöyle. Bak bak. Bakın şimdi gençler, çok pro bir taktik yapacağım. Shift'e bastım. Aman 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 aman. Çıkıyorum hemen. Aman aman çıktım. Abi bir dakika, abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koca ben de hala satılık mı abi?
Bak şimdi böyle yol yapacağım yukarıdan. Görmezler inşallah. Görmediler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh, görmediler abi. Yol göremiyorum. Abi oyunda abi kırmızı takım kazandı. Ya sokarım ben böyle oyuna ya. Of, kırmızı takım oyunu kazandı ya. 20 saniye içinde de oyun bitecek. Şu 20 saniyede bari bir şey yapayım. Şurada hiç yün kalmadı mı lan? Hiç yün kalmadı mı? Hiç chestplate de kalmamıştır. Yazıklar olsun lan. Hiç. Evet abi. Kaybettik ya. Neyse hadi tekrardan yeni bir hayata başlayacağız. Yeni bir savaşa başlayacağız şimdi. Başladık. Şuradan ben şeyleri alayım lan. Hadi. Tamam. Odunları alıyoruz. Tamamdır, bu kadar da yeter. Bir dakika abi. No. Buraya blok koyayım. O 33 bloğum oldu. Çok güzel. Bizimkiler hemen yol diyorum. Şey yapmaya başlamış. O abi kırmızı geliyor. Kırmızı kırmızı kırmızı. Diamond set skinli. Diamond armor skinli pardon. Ahmet Aga abi. Ahmet Aga'yı gördüm, öldüm. Ahmet Aga'nın gözlüklerine bakınca öldüm ya. Çok inşallah kırmızı olurum ya. Kırmızılar çok güçlü. Hadi neyim? Mavi. Allah belanı. Allah mavilerin belasını versin. Kırmızı takım çok güçlü çünkü gençler. Kırmızı takıma hiç kimse diyemiyor ki. En ezik takım kırmızı takım za diyemiyor yani. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Şuraya sur çekeyim, adamlar çabuk geliyor. Siyah ve turuncu. Lan. Lan. Bakayım. Heh. Yardım et bari. Tövbe tövbe tövbe. Üflettiriyor. Sen sus. Sen sus diye bir şey yaz lan. Ken sus pardon. Oo biz kalktık lan. Helal olsun lan bize. Ben de sur çekiyorum burada. Ben de işçiyim, ben de çalışıyorum. Bana da helal olsun değil. Sur çekiyoruz burada. Ne dıt yapıyorsun diyenler için sur çekiyoruz diyorum.
Ama blok yetmedi. Blok alayım ben de. Abi geliyor. Sen kime geliyorsun? Sen kime geliyorsun? Su çektik biz. Vuramadım vuramadım ya. Ha ha ha. Slender HD ya. Slender HD bir dakika. Ben de çifte basayım. O gelince öldüreceğim. Bir dakika çıkışını zorlaştıramadım. Sikeyim. Küfrettirdi bana. Lan. Adam öldü mü? Lan adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Aa, öldüm, öldüm, öldüm ben öldüm. Abi çok güzel öldüm yani. Öldüğüm için kendimi tebrik ediyorum şu an. Bana sokun. Şakaydı. Evet. Bana dondurma verin. Ben kendi ağzıma sokarım o dondurmayı. Hadi ya. Hadi tamam. Tamam. New day new game. Hop şuradan. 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 Şuradan dı çıkarsınız. Dı çıkarsınız. Dı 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 dı. Aa adam geliyor, bir dakika bir dakika. Aa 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 buldu beni, buldu beni. Şuradan bir 64'lük, 2 64'lük alayım ben. 2 64, 1 34'lük aldım. Ya abi kırmızılar koymuş. Mor. Mor. Ya mor koyulmuş. Ulan siz koyduysanız biz de koyarız. Lan turuncu turuncu turuncu. Turuncuyu da biz koyarız ha. Abi kırmızı kazandı ya. Sokarım ben böyle oyuna ya. Kırmızı kazandı. Sonra da ekmeğimi yerim. Abi. Biz hep kaybediyoruz lan. Hadi. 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 Hayır tamam. Şuradan alayım. Tamam. Hı, tamam. Soyunu. <gasps> Soyunu tut.
Neyse biraz blok aldım. Abi mor gerek bize. Salak yol yapacağına git. Sur çek lan. Abi uyuz oluyorum ben böyle yapınca ya. Böyle insanlar yapınca ben uyuz oluyorum. Burada oyunu kazan. Al işte. Kış girdi içeri. Dıt kafalı. Lan! İnsanlar aramızdan geçiyor lan. Aa bak bak şurada AFK kalmış. Oha çocuk oyundan çıktı. Ben şöyle blokları koyayım. Tamam müdür. Tamam çık çık hızlı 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 hızlı. Hadi. Yap. Yani çekelim. Abi şöyle hemen çek çek çek. Hop, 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 hop. Cici. Doldur doldur doldur. Hop doldur doldur. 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 Aman abi doldur şunları ya. Ha. Yok odun odun. Aman şöyle şöyle şöyle. Cici. Şöyle şöyle doldur abi. Doldur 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 doldur. Doldur. Doldur doldur doldur. Doldur doldur doldur. Doldur. Abi adamlara yüz edeceğiz. Doldur. Ya da neyse. Savaşa! Savaşa yardırıyoruz. Haleluya. Savaşa yan yan gidiyorum. Kılıç. Kılıç aldım. Ekmekleri almayı unutma. Hop. Oha lan adam suyunu almış. Adamlara efekt. Adamlara en uygun efekti verdim. Hemen çık çık, blok koyamıyorum, blok koyamıyorum. Çık çık çık. Hop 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 hop. Ananı bacını, ananı bacını, ananı. Analı kızlı, analı kızlı, analı kızlı. Yes girdim lan, girdim lan, girsin lan size, size girsin size. Daha bizim adamı trolledim. Bizim adamı tro... Lan. Lan chest plate bırakın, sokuklar ya. Ne aldık? Mor. Tamam bir tane morunu aldım.
Şimdi abi şuradan yol yaparsam çok güzel olur. Kır abi şunu. Az. Yol yapılmıyor. Tedirgin tedirgin gidiyorum şu an. Aha Alex öldü. Alex de sonza. Duru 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 duru. Öldü lan, öldü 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 öldü. Hepsini öldürüyoruz. Sülalece öldürüyoruz. Sülalece öldürüyoruz. Beni öldürecek bak. İbine ya. İbne ya. Tövbe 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 ya. Gençler bugünlük de bu kadar. Like ve yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.